Herkese merhaba arkadaşlar. Yaman ve Seher'in evlenmesini istiyorsanız ve ayrıca Kiraz ile Ali'nin sevgili olmasını istiyorsanız da beğeni tuşuna basalım ve sayımızı görelim. Yaman ve Seher evlenecek mi? Zuhal Seher'i öldürecek mi? Ali ve Yaman'ın kardeş olduğu ortaya çıkacak mı? Kiraz Ali'ye duygularını itiraf edecek mi? İşte bütün sorularınızı yanıtlayacağım arkadaşlar. Hemen Emanet dizisinin yeni bölümüne geçelim. Emanet dizisinin yeni bölümünde Seher ve Yaman arasındaki yakınlık daha da güçlenecek. Çünkü Yaman ve Seher birbirine duygularını itiraf edecek. Bunun sonucunda da çiftimize artık güzel günler bekliyor. Ama Zuhal, Yaman ve Seher'in birlikteliğini gördükçe Seher'e zarar vermek isteyecek. Çünkü Zuhal, Seher yüzünden Yaman'ı kaybettiğini düşünecek. Bu yüzden Zuhal ablasıyla birlik olacak ve Seher'i ortadan kaldırmayı planlayacak. Eğer Seher dikkatli olmazsa hayatı tehlikeye girecek. Ama bu ihtimali de unutmayalım. Zuhal Seher'e zarar vermediyse bu sefer farklı bir plan yapacak ve Seher'in üstüne iftira atacak. Bu iftirayı atarak Seher ve Yaman'ı ayırmayı planlayacak. Ama bu planlarında başarısız olacak. Hatta bu planlar Yaman ve Seher'in daha da yakınlaşmasına yardım edecek. Yani Seher ve Yaman arasındaki bağ daha da kuvvetlenecek. Bunun sonucunda da güzel çiftimiz hayatlarına yeni bir sayfa açacak ve evlenme kararıyla mutlu bir yuvaları olacak. Tabi bu karara en çok Yusuf sevinecek. Çünkü Yusuf Seher ve Yaman'ı anne ve babası olarak görmektedir. Ali ve Yaman'ın kardeş olduğu ortaya çıkacak. Bu gerçeğin ortaya çıkmasıyla tüm taşlar tekrardan yer değiştirecek. Çünkü Yaman ilk zamanlar Ali'yi kardeşi olarak benimsemeyecek. Ama Seher'in desteğiyle Yaman bu sorunun da üstesinden gelecek. Ve Yaman Ali'yi kardeşi olarak kabullenecek. Tabi Ali de Yaman'a alışacak. Hatta iki kardeş güçlerini birleştirecek ve sonunda iki kardeşin kavuştuğunu göreceğiz. Kiraz en son Ali'nin kendisine değer verdiğini öğrenmişti. Kiraz, Ali hakkında yanlış düşündüğünü hatırlayacak ve bu hatasını telafi edebilmek için elinden geleni yapacak. Ali de Kiraz'ı sevdiği için ona daha yakın olacak. Ayrıca Kiraz ve Ali birbirine duygularını itiraf edecek. Çiftimizin duygularını itiraf etmesiyle onlar sevgili olacak. Tabi Begüm tüm kötülüklerine devam edecek. Amacı ise Ali'yi elde etmektir. Ali'yi elde edene kadar asla durmayacak. Hatta Begüm Kiraz'a zarar vermek isteyecek ama planlarında başarısız olacak. Çünkü Ali Kiraz'a bir zarar gelmemesi için kendi canını dahi tehlikeye atacak. Ayrıca yakında herkes Begüm'ün gerçek yüzünü görecek. Begüm'ün tüm kötülüğünü gören Ali onu sonsuza kadar hayatlarından çıkaracak. Sonunda Begüm Ali ve Kiraz'ın hayatından çıkmış olacak. Peki sizce Ali ve Yaman'ın kardeş olduğu ortaya çıkacak mı? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok video için abone olmayı, beğeni atmayı ve bildirimleri de açıp yorumlarınızı atmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.